Merhabalar. Efendim Cevizlibağ semtindeyiz.
Merhabalar.
Burası her ne kadar Zeytinburnu'na bağlı olsa da bütün ilçelerde insanlar geçiyor. İstanbul'un demografik yapısı burada. Size de soruyoruz. Bu pazar günü bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak istersiniz?
Öncelikle ben oyumu Türkiye İşçi Partisi'ne vermek istiyorum. Çünkü Türkiye'de ilk önce ırkçılığı bitirmesi lazım.
İşçi Partisi bitirir mi ırkçılığı?
Bitirir çünkü ırkçılık ideolojik bir düşünce değil, aksine psikolojik bir hastalıktır.
İkamet hangi ilçeydi?
Arnavutköy.
Arnavutköy. İkinci sorumuz şu: erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyacı var. Çünkü bu işler çay dağıtmakla olmaz. İlk önce
Neyle olur? Çay için rahatlayın, ne güzel bir şey işte.
ya çayla olmaz işte, kahve de olmaz.
Kahve versin.
İlk önce adalet gelmesi lazım.
İlk önce adalet.
Türkiye'de adalet olmazsa yani sistem çöker gider.
Erken seçim olsun mu olmasın mı onu sorduk.
Olsun.
Olsun. Son soru efendim. 20 yılda AK Parti'nin yapmış olduğu en önemli 3 hata ve eksiklik nedir?
Vallahi A'dan Z'ye kadar hatta. Çünkü
Nasıl köprü, yol, baraj, üniversite hepsi hata mı?
yahu hepsi yapıldı, herkes yani kendi adamlarını soktu.
Sonuçta bu ülkenin vatandaşları.
Ya bu ülkenin vatandaşları insan kendi milletini sokar mı?
Uzaydan gelmedi onlar da efendim.
Torpili, her şey torpili bakıyorsun. Yani
Ya siz gelseniz siz de kendi akrabalarını sokacaksın. Normal değil mi?
çift maaş değil. Vallahi ben gelsem dahi bak ben Mardinliyim şahsım adına. TEDAŞ
Cenab-ı Hak diyor ki önce kendi yakınlarınızdan başlayın diyor. Yani kendi eğer adaletli bir şekilde bir yakının işe ihtiyacı varsa almışsa bu eleştiri konusu olur mu? Ama torpil yapmamak. Yani uygunsa her şeyle.
ya mesela kazanmışsa tamam girebilir ama kazanmadan işe sokmuşsa o fakirin hakkını yiyor.
Kazanmadan diyorsun. El altından 1000 lira.
Yeter artık diyoruz edibese. Sahibe sen hiç Kürt oldun mu? Geçti mi çocukluğun mermilerin ışığında? Yayıldı mı köyüne kan kokuları? Babanı dövdüler mi köy meydanında? Annenin avar çığlıkları altında ismini soranlara ez Türkî nizanım dedin mi hiç? Bir gece yarısı evin basıldı mı senin? Annen Kürtçe müzik kasetlerini toprağa gömdü mü? Abinin hiç gidip bir daha gelmediği oldu mu? Bir sabah ezanında köy meydanında toplatıldın mı? Size akşama kadar müsaade, defolun gidin diyen oldu mu? Yakıldı mı köyün? En sevdiğin kuzun da kaldı mı yangınlarda? Sen de terk ettin mi toprağını, taşını, suyunu, kuzularını? Senin de baban negri kuremin negri eme vegerin roje beri dedi mi? Kan döktü mü gözlerin? Sonra şehirlerde kuro diyen oldu mu? Annenle sokak sokak ev ararken Kürde vermiyoruz kiraya diyen oldu mu?
Sen de yaşadın mı yoksulluğu iyiliklerine kadar? Sahibe, sen de çocukken aşık oldun mu bir Türk kızına? Konuşmak istediğinde dilinle alay edildi mi? Okulda andımızı okurken seni de sardı mı çılgın duygular? Ama ben Kürdüm diye bağırmak istedin mi? Seni çeviren polisler alın bunu kaşları yapışık, Kürt olduğu her halinden belli dediler mi? Dövüldün mü ölürcesine karakollarda? Ah ah, çok şey var da bu son olsun.
Kim söylemiş bu şiiri? Ona şey yapalım. Şiiri kim söyledi? Şiir kimin?
Şiir bir yoldaşımız yazmış.